Merhaba arkadaşlar. Okullarda sınavlar ne zaman başlayacak? Birçok öğrenci bunu merak ediyor ve öğrencilerin yine dikkat etmesi gereken bir husus var. Onu da aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi hemen videoya geçelim. Şunu belirtmek istiyorum ki öğrencileri bekleyen önemli bir husus var. O husus da şu. Geçen sene biliyorsunuz ki öğretmenler birazcık kolay sormaya çalıştı sınav sorularını. Yani birazcık daha kolaylaştırmaya çalıştı ama bu sene öyle olmayacak. O yüzden arkadaşlar şunu söyleyeyim ben sizlere. Bu sene birazcık daha fazla çalışırsanız sınavlarınıza çok daha iyi olur. Onu söyleyeyim. Çünkü geçen seneki kadar kolay olmayabilir. Peki bu sene sınavlar ne zaman olacak? İlk sınavlar ne zaman başlar? Arkadaşlar yaklaşık bir aya, bir buçuk aya başlar sınavlarınız, öyle söyleyeyim. Bir, bir buçuk aya sınavlarınız başlar. O yüzden birinci sınavlarınız başlar. O yüzden sınavlarınızda şimdiden çalışmaya başlayın. En azından çalışmasanız bile derslerinizi, yani o işlediğiniz dersleri dikkatlice dinleyin. Çünkü en azından sınava çalışmasanız bile sadece dersi dinleyerek bile yüksek alan öğrencilerimiz var. O yüzden bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki derse çalışırsanız şimdiden sizin için çok iyi olur. Çünkü bakın şimdi bunu küçümseyebilirsiniz. Yani sınav notlarını vesaire ortalamayı küçümseyebilirsiniz ama üniversite sınavına girdiğinizde o sizin aldığınız notlar, sınavlar o kadar önemli olacak ki sizin için. Emin olun çok önemli olacak. Yani kaç ortalama yaptınız bu sene? 70 mi, 80 mi, 90 mı? Ne kadar çok yaparsanız o kadar da size çok etkisi olacak. O yüzden şunu unutmayın. Kesinlikle sınavlarınıza iyi çalışın. Özellikle 12. sınıfsanız daha da yüksek almaya çalışın. Çünkü üniversite sınavında OBP olarak sizleri de ciddi bir şekilde yükseltir. Onu da belirteyim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.